Üf, tamam anne, görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Allah. Ay ne haber kanka, hazır mısın?
İyiyim, sen hazır mısın?
Ya ben bilmiyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Ama kamera kayıtları ne olacak?
Ya boş ver, sileriz onları.
Tam bir de şu tak, takdir almamız için notlarımızı hem düzeltiriz.
Yani bilmiyorum, sezon da bitmek üzere aslında.
Takdir almışız. Hepsine beş yazmıyorum. Belki hoca anlar.
Anlar anlar. Aa, e-karneye girelim o zaman. Hoca çünkü çıkartmış fotokopileri. Aman boş ver, bunu sonra konuşuruz. Hadi gel girelim içeri. Ah, günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın çocuklar. Günaydın.
Evet öğretmenim, dersimiz neydi?
Matematik.
Tamam hocam.
Evet, soruyor. Ay biraz kalın oldu çocuklar. Kim yaptı bu kalın şeyi? Ben. Neden? Böyle daha kolay oluyor sanki diye düşünmüştüm. Evet çocuklar. Bunun sonucunu bana kim yazacak? Hocam ben yazabilirim. Tabii ki. Ama bir çözmem gerekecek ki tatlıda sonra böyle. Ben okuyayım. iki iki
Evet.
bölü mesela okuyayım. iki iki artı iki eşittir üç artı üç çarpı elli toplam yazıyorum hocam.
Hocam ilk başta ben yazabilir miyim?
Hocam ben ben. Hocam ben yazayım lütfen.
Sen devamlı getir kızım.
Tamam öğretmenim.
Acaba iki sıfır mı yoksa birkaç rakam mı? Bence beş. yüz on, yüz elli beş.
Hayır öğretmenim yanlış. Cevap yüz elli dört.
Nasıl ya, bir şeyle mi kaçırdım?
Aa, demek ki biraz çalışmasınız telefona bakmana.
Ya alay etme. Aa.
Öğretmenim dersi telefon yasak değil mi?
Evet yasak, kaldırın lütfen. Ama arkadaşınız engelli.
O zaman tamam bir şey değil.
Ha, hem de senin düşmanınım ama. Pis.
Hmm, engelli olmasan görürsün gününü.
Hah, alo. Ey dersteyim, bak bak. Sonucu bu. Sizde de çıktı. Çıkmış. Aa bak sonucu bu. Tamam bakarsın ondan.
Cevabı ben yaptım tabii.
Ben yaptım, hadi bay bay. Şşt, ne oluyor bakayım? Ne oluyor burada?
Ya hocam bilmem arkadaş.
Biri anlatsın lütfen.
Ben hocam arkadaşını görüntülü aramış. Görüntülü o aramış yani. Sonra diyor ki bakın sizde de mi bu çıktı? Bunu ben yaptım falan deyip hava atıyor.
Aa Mineciğim, olur mu hiç böyle şey? Yazıklar olsun. Çabuk disipline müdürün odasına. Ya gıcık. Kim sürecek beni? He.
Kendin git.
Telefonumu da alayım bari.
Git yeter ki.
Ha, ha, ha. Burada bekleyin de görsün. Bunlar bir şey çeviriyorlar. Dırırım, dırırım, dırırım.
Kanka gel bence okulun bah-
Hadi gidelim artık yani.
Hadi gidelim.
Ee, bir şey diyordun kanka bence.
Ya bahçeye gidelim, bahçeye gidelim de şu an okulda gece gizlice kalacağız ya. Onu falan konuşalım.
Ay bu şeyin dolabıydı. Ya bahçeye mi? Tamam gel gidelim, hadi gidelim. Of.
Sen gitmedin mi?
Tamam be gidiyorum.
Git. Kanka gel başka bir yere gidelim, ben hayatta burada. Hayır burada bahçeden gidelim bir yere. Bahçe olmasın gel.
Tamam hadi gel. Aa anne senin burada ne işin var?
E kızım ne yapayım? Evde işim yoktu. Ben de biraz bekleyeyim dedim seni işte. Müdürle konuşacağım da biraz.
Neden?
Ne bileyim bir ne bileyim yaramazlık falan bir şey yaptın mı diye.
Eee yo.
Kesinlikle bir işler var. Neyse ben müdürün yanına giderim. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay.
Ne yapacağız?
Ya bilmiyorum nasıl yapacağız.
Gerçekten ne yapacağız ya?
Abi de annem müdürle mi konuşacak?
Galiba.
O zaman biz...
Oha!
Oh, çabuk çabuk. Kimin bu? Bu dolap kimin? Bilmiyor bu kanka. Ha. Çabuk çabuk. Müdür yakalamadı. Falan biz gidelim.
Acılı cips. Bunu ilk defa görüyorum. Yanar mıyım ha? Yanar mıyım?
mister Beast çikolatası dur. Oh, biz lıkır lıkır hepsini yiyelim çabuk. Şunu bir dakika. Al.
Dünyanın en acı cipsiymiş bu.
İyi misin?
Ay değilim. Şu jelibonu yiyemedim.
Ben sana dedim ya hepsini yemedim.
<gasps> Oo. Yerde yatan ne? Jelibonmuş. Ya niye al götürdün?
Ver. Vallahi doydum neredeyse. Neyse şunları da bitirelim. Dur dur canım. Al şu siyahla kırmızı olan ne?
Neyse gelecek, geliyor geliyor. Ya yiyemiyorum.
Kanka ben de yiyemiyorum.
Yedim.
Ben yiyemedim.
Bırak öyle. Tamam.
Çabuk geliyorum.
Neyse planladık mı biz ya?
Neyse. Öğlen nasıl konuşuruz bence. Kapıya falan çıkıyor.
Bu ders kaçıyoruz.
Abart. Biraz akşam olsun.
Karnım ağrıyor diyeceğiz. Karnımız ağrıyor diyeceğiz. Hadi gel.
Nerede saklanacağız? İyi tamam hadi gidelim.
Bahçede saklanırız ya.
Bye bye.
Ya bahçede saklanırız.
Tamam ilk hocaya diyeceğiz.
Ya tamam ba...
Hocam. Bize...
Ya. Ba...
Hocam.
İkimizin de
Karnı ağrıyor.
çok karnımız ağrıyor.
Karnımız ağrıyor.
Allah Allah, ikinize birden ne oldu böyle?
Galiba zehirlendik.
Midemizi bozduk. Kusacağım hocam üstünüze. Tamam tamam, ikiniz eve gidebilirsiniz.
Teşekkürler hocam.
Ne yapacağız şimdi?
Ya, kız var, ne yapacağız biz şimdi? Hadi de hoca seni derse çağırmış.
Hmm. Ben şunları bir deneyeyim.
Bir dakika dur.
Bir dakika. O sandalye. <gasps>
Hocam. Hocam biz eve gidiyorduk, dur. Gelin hocam. Biz eve gidiyorduk. Arkadaşımız sandalyeden kalkmış.
Yo, oturuyor.
Hocam önce ayaktaydı.
Vallahi ben görmedim şahsen.
Hocam kameraya bakın, kime güveneceksiniz?
Tamam, hadi kalk bakalım. Elini uzat.
Hocam bilerek yapıyor.
Ah, ah ya ambulans.
Hocam gülüyor, bu bilerek yapıyor her şeyi. Hocam.
Ay. Az önce kalktım bu.
Ne dedim hocam?
Ef, evet be. Sizin bu uyduruk şeyinize taktım sanki. Üf, gidiyorum ben. Ayakta yürümek daha iyi.
Git.
Bu moş masa benim değil artık. Bu benim. Bura benim.
Hocam neyse biz gidelim.
Iy.
Hadi görüşürüz hocam.
Tamam, nereye saklanacağız? Hadi hadi gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk.
Tamam geleceğim. Dur dur beni
Hadi.
Çabuk bas. Üçe ikiye. Ay gel. Ay geldik, hadi gel bakalım bence. Dur beni de bekle. Tamam bekliyorum. Oo güzelmiş, gel neyse gidelim. Hmm, bakalım. Burada saklanamayız, gel. Gidelim. Allah'ım bizi görmemesi lazım. Aa, şu dolaplar olabilir. Boşaltırız. Bak. Şunu boşaltırız bir tanesini bence. Hmm, olur, mantıklı. Bence tuvalet de var. Tamam. Ama ben bence kızlar falan o, o dolap daha güvenli. Neyse biraz düşünmemiz lazım bence.
Eh.
Bence bak bir tane yer boşaltalım, ben buraya saklanacağım.
Sığmıyoruz.
Aa, tüm emeğimiz boşa düşündüğümüz. Peki nereye saklanacağız? Üçüncü kata gidelim ben.
Gel bir gel. Ya dans etme. Ay ben niye dans edeyim? Gel kız şuraya, bağımlı oldun. Üçüncü kat müdürün odası.
Tamam.
Dikkatli olmalıyız.
Ay.
Eyvah, dur dur dur. Müdür orada. Nereye gidiyorsun deli?
Ne bileyim ben ya.
Şurayı kapatalım. Sığmıyoruz oraya. Dur dur.
Gel bakalım. Şu an temiz. Lan müdürün odası çık. Ay müdür gelmiş.
Az burada oturalım ya.
Müdür, müdür geldi kanka.
Gel. Allah'ım ay ne kadar tatlı.
Müdür gelirse ne olacak?
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
E, merhaba hocam.
Merhaba, ne oldu? Bir sıkıntınız mı var tatlım?
Hocam.
Hemen dinleyebilirim. Bir sorununuz mu var?
Hocam. Evet hocam. Bizim ikimizin yani rüya.
Karnı ağrıyor. Yani ne yapmamı istiyorsun?
Eve gidebilir miyiz?
E, müdürünüzden izin aldınız mı? Evet, evet, evet.
Evet aldık evet.
O zaman bana sormanıza gerek yok çocuklar. Ben rehberliyim, unuttunuz.
Tam, tam görüşürüz hocam. İyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin. Merhaba.
Nereye bakalım?
Şey, müdür baş yardımcısı öğretmenim.
Bizim, bizim karnımız ağrıyordu ikimizin.
Ee, öğretmenimizin izin aldık da çıkıyorduk. Rehberliğe neden girdiniz? Bir şey unuttuk. Onu aldık.
Evet.
Ha, tamam bari. Hadi bay bay.
Görüşürüz hocam. İyi günler.
Heh, dur gitmeden şunu da içeyim. Şunu da mutfağa götürsenize.
Tamam öğretmenim.
Ne yapacağız ya? Bırak şunu şurada.
Nasıl? Gel bakalım şuralara.
Kantin. Ama ben, bizi görürler burada.
Aa, dur lan. Okulun bitmesi.
Allah'ım.
Bak az dur şurayı bir açalım. O başka bir şey. Biz nereye saklanacağız?
Aa, ben dolabın içine giriyorum.
Sıcak. Neyse tamam. Hadi dur ben de gireyim.
Tamam. Dur bekle, ben de geliyorum.
Gel. Tamam. İnşallah alırız.
İnşallah temizlikçi buradan gelmez.
Evet.
Şunu da asalım, çok dikkatim dağıldı. Hadi bay bay.
Bay bay. Ben nefes alamıyorum.
Hadi hadi çıkalım. Sessiz ol.
Yavaş.
Müdür yardımcısı. Dur bekle, bak ne yapacağım şimdi. Ben müdür yardımcısı. Hepinize kızarım. Na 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 na.
Neyse hadi gel notlarımıza bakalım.
Ben bir rehberlik odası. <gasps> Rehberlik öğretmen orada.
Çabuk ne yapacağız?
Aa, origami yapmış öğretmen. Neyse. Rehberlik öğretmen orada, ne yapacağız?
Ee, biraz saklanalım o gidene kadar bence.
Şurada. Geliyor geliyor.
Aa, ay işim bitti bence bir gideyim ben.
İnşallah görmez. Hmm, herkes gitmiş galiba. Biraz sonra biraz meyve güzel olurdu. Orada biri mi var?
Gelmişiz biz.
Ee, yokmuş. Yok galiba ya. Oturup yiyeyim bari. Ha, çocukların derdini yani dinlemekten başım şişti. Not al al al. Oh. Kaç.
Koç. Çabuk.
Demek ki herkes yok. O zaman buradaki gizemleri araştıracağız. Bunu biliyoruz zaten. Pet veriyor.
Tamam. Ya, İnşallah rehber hocası gelmez lavaboya.
Buna bakmamız gerekiyor. Allah pet verdi.
Az bir dakika ben şu... Az bir dakika bir dur şuralara bakayım. Oh, kanka çabuk gelmen lazım.
Ben biraz acıkmıştım da.
Bir dakika. Yeni bir dakika, Efe bunları yapıyor. Bir dakika, not var burada, not var. Bu senden düştü. Not var.
Bunu
Dur, notu okuyacağım. Bekle. <gasps> Popüler kızı çizmiş. Seni seviyorum bebeğim. Senin resimlerini çizmekten hayranım. İstersen bir gün sana da çizerim. <gasps> Sonra da karalamış altını.
what?
Oo, baksana ne kadar güzel çiziyor.
Bunlar bence sevgili.
Baksana ne kadar güzel çiziyor. Ya da ona aşık. Bak.
Ama peki o ona aşık mı?
Hayır. Baksana.
Demek ki onu düşünememiş.
Baksana.
Oo.
Ha demelisin.
Bence saklıyormuş.
Aa. Bu ne ya?
Ne yazıyor bir bak. Bilmem bir şey kalp bir şey yazıyor.
Mine. Yok Mine. Mine ne ya? Su. Elif. Kalp. Efe.
E e.
Ama Murat'ın defteri bu. Efe niye almış?
Nasıl ya?
Neyse. Bir dakika.
Beni unuttun.
<gasps> Bir dakika dur, gel gel gel. Dur.
Flash.
Bu ne?
Çabuk bilgisayara takıp bakmamız lazım.
Bilgisayar rehberlik öğretmeni de var sadece.
Müdür.
Allah, o kimdi ya?
Ne bileyim ben. Neyse hadi üçüncü kata çıkalım. Beni unuttu. Ay nasıl gireceğiz?
Dur.
Ha, müdür de var. Çabuk gel çabuk.
Taktım. Takı taktım.
Bakalım ne varmış.
<gasps>
O ne?
Okulun gizli yerleri.
Hmm, tam bu bizlikmiş. Onu kim saklıyor acaba orada?
Bilmem.
Neyse reportası görmeden gidelim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir sırda rehberlik odasında.
Elindeki ne?
Hani şu yerdeki kağıt var ya.
Evet. O harita deme, yoksa oradaki koridorun işte şeyi.
Yok hayır.
Krokası.
Şey, onda bir şeyler bir şeyler yazıyormuş. Önemli.
O zaman onun bir şeyine uyku ilacı falan atmamız lazım o zaman.
Ya da onun dikkatini dağıtacağız. Gel buraya.
Niye gidiyoruz o zaman? Sizin burada bu saatte ne işiniz var?
Çıkarttım. Dur bekle. Ne yapacağız biliyor musun? Burada bizi görmemiş de. Saklanacağız. İleri bir şey atacağız, oraya doğru gidecek.
Asansör at, aşağıya götürelim onu.
Bence direkt ileri atacağım. Bir, iki. Al gel.
Bir ses mi geldi? Allah Allah, nereden geldi acaba? Koş! Bir dakika, D eksi. Okulun gizli şeyleri yazıyor. Gel buraya.
Çabuk.
Birinci kata. Ee?
Şimdi ne olacak güvenlik?
Bir dakika. O gıcık kız. O gıcık kız bence anladı.
Bence de.
Nerede bu Buse buzuntusu? Nerede?
Çabuk çabuk ikiye gidelim bence. Çabuk.
Ama sır burada.
Ya tamam ineriz onu giderse.
Asansörü kapatalım o zaman.
Girerse ne, ne olacak?
Yani ne bileyim. Ee, galiba dolaplardan ee,
Gitmiş midir sence?
bilmiyorum gitmiş midir? Tahtada bir şeyler varmış. Koş.
Çabuk.
Bu yoktu.
Çabuk çabuk.
İkinci kata git. Galiba o da oraya gelecek. Koş ki. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bay bay.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Parti ikide bay bay.
Bay bay. Part ikiyi bekleyin.